Kültürel temellere dayanmayan toplumsal yeni bir yapı kurma inisiyatifi 2000'lerin ortasına kadar devam etmişti. Çünkü bütün bu bölünmenin bir toplumsal bölünmeye neden olmaması, yani farklı toplumsal kesimlerin bir arada yaşayabilmesi için tabiri caizse bir üst kimlik oluşturmaktı buradaki Kuçma ve Kravchuk politikaları. 2004 yılına kadar, yani renkli devrim süreçlerine kadar başarılı bir şekilde yönetildi, yürütüldü ve fakat Ukrayna milliyetçiliği özellikle 2013'ten itibaren artık geri döndürülemeyecek şekilde hem Rusya'nın söylemiyle hem Ukrayna'nın söylemiyle bugün artık yeni bir tarih yazımı var. O Doğu Slav milliyetçiliği ve Ukrayna milliyetçiliği her ikisi de güçlü bir şekilde ve birbirini reddetmek üzerinden, yani Ruslar Doğu Slav milliyetçiliği Ukrayna milliyetçiliğini reddetmek, Ukrayna milliyetçiliği de ortak tarih ve ortak kültürü reddetmek suretiyle yeni bir varoluş ortaya koyuyorlar. Bu bir tarih yazımı desem herhalde yanlış olmayacak. Şimdi bütün bu Ukrayna'nın toplumsal yapısı ve siyaseten bunun ne temsil ettiği, ne gibi sonuçlara neden olduğundan bahsettikten sonra bölgesel olarak Ukrayna krizinin arka planına baktığımda Avrupa Birliği'nin ve Rusya'nın ortak komşuluk alanında entegrasyon projelerinin örtüştüğü bir yer olarak Ukrayna'nın karşımıza çıktığını görüyorum. Biraz bölgesel olarak bundan da bahsedip sonra küresel yansımaları, Rusya-Batı ilişkilerine gelmeye çalışacağım. Şimdi Avrupa Birliği, Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra ortaya çıkan yeni devletlerle özellikle Avrupa'da, öncelikle Doğu Avrupa'da bir entegrasyon projesi hayata geçirmek zorunda kaldı. Zorunda kaldı kelimesi kritik çünkü bazı ülkeler Avrupa Birliği'ne entegre olmak istemişti. Ve fakat Avrupa Birliği genişleme yorgunuydu. Daha fazla da genişlememe konusunda içeride bir uzlaşı vardı. Bunun bir yolu olarak, yani genişlemeden fakat ülkelerle siyasi diyaloğu geliştirmek yoluyla yeni bazı entegrasyon projeleri hayata geçti. İki önemli entegrasyon projesi var. 2004 ve 2008 tarihli. 2004'te önce komşuluk politikası diye bir politika başlattı Avrupa Birliği. Bu dönemde hedef şuydu. Hedefin ne olduğunu özellikle altını çizmek istiyorum. Avrupa'nın etrafında Avrupa'ya komşu tehdit oluşturmadan, istikrarsızlık oluşturmadan, çünkü bölgedeki her türlü tehdit ve istikrarsızlık komşu ülkeleri kaçınılmaz olarak etkilemekte. Dolayısıyla bu bölgelerde güvenlik ve istikrarsızlık olmadan bu ülkeleri iyi yönetilen dost komşu ülkeler grubu haline getirmek Avrupa Birliği'nin entegrasyon politikasının hedefiydi.
2004 komşuluk politikası fakat çok geniş bir alanı kapsıyordu. Yani hem Doğu Avrupa vardı, Orta Doğu ülkeleri vardı, Akdeniz ülkeleri vardı. Ukrayna gibi bazı hemen gerçekten Avrupa'nın göbeğinde yer alan ülkeler için bu bir hayal kırıklığına neden oldu. Çünkü örneğin Ukrayna'da şöyle bir Batı ve Merkez Ukrayna'dan bahsediyorum. Avrupa Birliği ile entegrasyonu önceleyen, hedefleyen siyasi partiler ve siyasetçilerden bahsediyorum. Şöyle bir tepkiye neden oldu bu komşuluk politikası. Biz Avrupa'ya komşu değiliz. Avrupa'nın kendisiyiz. Ayrıca o kadar kalabalık bir grup ülke vardı ki mesela Tunus da içinde, yani Orta Doğu derken, Akdeniz ülkeleri derken bundan bahsediyorum. Ukrayna da bunun içinde. Dış politika hedefleri o denli farklıydı ki. Ama unutmayalım, Avrupa Birliği zaten üye olmayacağı, yani üye olarak kabul etmeyeceği ülkelerle ilişkileri geliştirmenin alternatif yollarını arıyordu. Derken 2008'de Gürcistan Savaşı başladı ve Avrupa Birliği bölge ülkelerine yönelik yeni bir inisiyatif hayata geçirme ihtiyacı duydu. Bunun da adına Doğu Ortaklığı, Eastern Partnership denildi. Doğu Ortaklık projesinde sadece 6 ülke vardı. Yani komşuluk politikasındaki o çok geniş ve aslında siyasi ve ekonomik olarak çok birbirine benzemeyen pek çok ülkenin aksine komşuluk politikası 3 tane Doğu Avrupa ülkesini, 3 tane de Kafkasya ülkesini içeriyordu. Bu perspektifte Ukrayna ve Gürcistan Avrupa Birliği ile siyasi diyalog sürecine başladılar. Komşuluk politika, özür dilerim, Doğu Ortaklığı'nın hedefi şuydu. Ukrayna'nın, Gürcistan'ın, Azerbaycan, Ermenistan iyi yönetilmesi, ekonomik reformları, siyasi reformları hayata geçirilmesi, üye olmadan entegrasyon gerçekleşmesi. Yani hem serbest ve kapsamlı ticaret anlaşması imzalanacak, hem vize serbestisi olacak vatandaşlara. Yani aslında üye olmadan olabilecek maksimum entegrasyon sağlanacaktı. Bu Avrupa Birliği'nin bölgeye yönelik entegrasyon projesi. Fakat tabii bütün bunlar olurken Rusya Federasyonu'nun da elbette bölgeye yönelik entegrasyon projeleri ola geldi. 1992'den itibaren ola geldi. Ama bugünkü Ukrayna krizinin karşımıza çıkmasının temelini oluşturan 2012 yılında Putin'in yeniden devlet başkanlığına seçileceği dönemde böyle mega projesi olarak sunduğu bir Avrasya Birliği projesi vardı. Avrasya Birliği projesi aslında tarihte daha önce Kazakistan'ın önüne attığı bir projeydi. Birkaç revizyondan sonra 2012'de Putin'in yayınladığı bir makaleyle yeniden gündeme geldi. Bir gazetede yayınlanmıştı. Ve aslında Avrupa Birliği'ni bir oluşum olarak Avrupa Birliği modelini içeriyordu. Önce ekonomik entegrasyon, sonra siyasi entegrasyon. Hatta pek çok ülke bunun sadece ekonomik entegrasyon olarak kalmasından yana idi. Eski Sovyet coğrafyasında, yani Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra bağımsızlığını yeni kazanan devletlerin hepsinde Rusya ile İyi ve mesafeli bir ilişki kurmak, o yeniden Rusya'nın egemenlik, onların egemenliğine zarar vermemesini engellemek çok önemli bir mesele olduğu için o entegrasyon hep sınırlı ölçüde kalsın istenilmişti. Şimdi Avrasya Birliği Rusya'nın 2012'den sonra bölgeye yönelik en önemli entegrasyon projesiydi ve burada çekirdek ülkeler var. Yani core, merkez ülkeler var. Ukrayna, Belarus ve Kazakistan bu entegrasyon projesinin en önemli ayaklarını oluşturdu. Ukrayna, Belarus, Rusya, Slav kardeşler mutlaka birlikte olmaları gerekir. Kazakistan da en önemli bölge ülkesi ekonomik olarak baktığınızda Orta Asya bölgesine. Dolayısıyla Putin'in Ukrayna'yı Avrasya Birliği'ne katma düşüncesi eş zamanlı olarak Avrupa Birliği ve Rusya'nın entegrasyon projeleri Ukrayna'da Ukraynalı siyasetçileri bir tercihe itti. Ve o zamanki Cumhurbaşkanı Yanukoviç biraz da kişisel siyasi kariyerini öncelediği için Kasım 2013'te bir açıklama yapıp işte Avrupa Birliği ile ortaklık anlaşmasından tek taraflı olarak çekiliyoruz dediğinde bu artık Ukrayna'nın yeniden Rusya'ya kati olarak dış politikada bağlanması anlamına geldiğinde başta üniversite öğrencileri olmak üzere Avrupa Birliği ile entegrasyonu tercih eden kişilerin sokağa dökülmesini beraberinde getirdi. Ukrayna'da yönetim değişti. O dönemde olanları böyle çok hızlıca bir hatırlatmak istiyorum. Çünkü ara ara böyle gazetelerde işte Putin'in açıklamalarında kullanılan birkaç argüman var. Hızlıca şöyle toparlayabilirim belki. Öncelikle 2013 yılı sonunda Kiev'de meydan protestoları başladı. Fakat o protestolar çok kısa bir süre içerisinde Ukrayna'nın hemen tamamına yayıldı. İlk önce Avrupa Birliği ile entegrasyonu destekleyen kişiler, gruplar, partiler sokaktaydı ama bu çok kısa bir süre içerisinde hükümet karşıtı bir protestoya dönüştü. Öyle bir hale gelmişti ki aslında Avrupa Birliği ile entegrasyonla zerrece ilgisi olmayan neonazi gruplar, aşırı sağcı gruplar da bu hükümet karşıtı gösterilere katıldı. Böyle olunca tabii barışçıl protestolar şiddete de dönüştü ve mesela Odessa'da, Güney Liman kenti Odessa'da neonazi gruplar bir sendika binasını ateşe verdi mesela ve içeride siviller yanarak hayatını kaybetti. Kontrolden çıkan bazı şiddet eylemleri oldu. Bu sırada Kırım ki Ukrayna'nın tabii ki Ukrayna'nın parçasıydı. Kırım önce bağımsızlığını ilan etti, sonra referandumla bağımsızlığını ilan ettikten sonra Rusya'ya bağlanma kararı çıktı. Rusya bunu tanıdı. Yani hem işgal hem ilhak edildi. Ve Kırım, Sevastopol Limanı stratejik olarak çok önemliydi. Bu bölüm Rusya'ya bağlandı. Birkaç günde oldu. Bir oldu bitti tabirini kullanabiliriz burada ve çatışma çok kısa bir süre içerisinde Doğu Ukrayna'ya taşındı. Yani bugün adını duyduğumuz haliyle Donbas bölgesine. Doğu Ukrayna iki ayrı oblast bölgeden oluşuyor. Luhansk ve Donetsk diye. Biz bunların ikisine Donbas bölgesi diyoruz.
Sanayi altyapısının çok güçlü olduğu yerler, kömür madenciliğinin çok güçlü olduğu yerler ve Rus etnik azınlığın ya da Rusça konuşan nüfusun Ukrayna-Rusya sınırında Rus yanlısı militanların kontrolü altındaydı 2014'ten bu yana. 2014'te Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı çerçevesinde bir çatışmanın barışçıl çözümüne yönelik bir adım atıldı. AGİT, çünkü hem Ukrayna'nın hem Rusya'nın hem Avrupa'nın üye olduğu en önemli örgüt, uluslararası örgüt. Burada imzacı tarafları önemliydi. Kiev yönetimi, Ukrayna yönetimi, Luhansk ve Donetsk'in yerel temsilcileri bir araya gelip masada oturup Minsk protokolleri diye bir acil ateşkes ve sorunun barışçıl çözümüne dair birkaç maddeden oluşan bir anlaşma imzaladılar. Fakat bir de bu anlaşmanın uygulanmasından sorumlu taraflar vardı. Almanya, Fransa ve Rusya. Minsk protokolleri şunu söylüyordu. Acil ateşkes olacak, yabancı askerler ülkeyi terk edecek, işte esir değişimleri olacak. En önemli bölüm Luhansk ve Donetsk'e özel statü verilecek. Bunun için anayasa değişikliği yapılacak. 2014'ten bu yana Minsk protokollerinde bundan sonra bir değişiklik olmadı. Minsk protokollerinin imzalanmasından sonra Ukrayna'da yönetim değişti. 2015'te bu protokoller imzalanırken Petro Poroshenko'ydu Ukrayna Cumhurbaşkanı. Sonra Zelenski iktidara geldi. Dolayısıyla aslında şu anda savaş ve çatışmada bulunan ülkenin Cumhurbaşkanı bu protokoller imzalanmış olarak kendisinden önce imzalanmış protokolleri uygulamakla yükümlü kılındı. Fakat tabii ki her ülkenin iç siyasi dinamikleri son derece önemli. Ne Ukrayna parlamentosundaki siyasi partiler ne de Zelenski'nin kendisi tek başına bu anayasa değişikliğini yapabilecek siyasi güç ve en önemlisi siyasi iradeye sahip değildi. Böyle bir istek söz konusu değildi. Dondurulmuş çatışma halini almıştı diyebilirim çoğu zaman 8 yıl içerisinde bu kriz. 2021 yılı sonunda Aralık ayında başladı. Rusya'nın Ukrayna sınırında ve Belarus'a önemli bir askeri hareketlilikle işte orada yığınak oluşturduğu 100 binden fazla birliğin bölgeye gönderildiğine dair haberler çıkmaya başladı. Öncelikli düşüncem, samimi olmak gerekirse şunu düşünmüştük. Rusya, Amerika Birleşik Devletleri Biden yönetiminin görece zayıf olduğu bir noktada bu meseleyi önceliklendirmek, yani Avrupa'nın da önceliği, Amerika'nın da önceliği haline getirmek ve mümkünse Minsk protokollerinin uygulanmasını sağlamayı hedefliyordu. Çok şu anda içinden geçtiğimiz süreç ve Minsk protokollerinin tamamen sona ermiş olması, artık geri döndürülemeyecek bir sürece girmiş olduğumuzu gözetirsek durum pek de öyle değilmiş. Askeri analiz yapan uzmanlar zaten şunu söylüyorlardı. Bu askeri hareketliliğin niteliğini incelerseniz, hani öyle diplomatik zorlamanın hedeflenmediğini, aslında daha topyekün bir savaşa hazırlık olduğunu söylüyorlardı da işte ben ihtimal vermemiştim. İhtimal vermememin nedeni de şuydu. Bugün hala anlamaya çalıştığım şey şu.
Ukrayna işgal yoluyla ya da zorla silah kontrolüyle orada hükümetin değiştirilmesi yoluyla kontrol edilebilecek kadar küçük bir ülke mi? Çünkü Ukrayna 40 milyonluk bir ülke ve Ukrayna milliyetçiliği çokça güçlendi. Hatta şu anda savaş halinde hani ortak bir halktan bahsettiğiniz bir ülkeyi bombalamazsınız ya. Bunun nasıl olacağına dair kafamda ciddi soru işaretleri ve şüpheler var. Ama bu noktadan küresel boyutuna geçmek isterim. Rusya-Ukrayna arasında yaşanan savaş ve çatışmanın Ukrayna krizinin küresel boyutu. Şüphesiz Rusya'nın Batı ile olan ilişkileri, NATO ile olan ilişkileri bu krizin küresel boyutunu oluşturmakta ve aslında Ukrayna'nın Rusya-Ukrayna ilişkilerini de aşan yönünü bize göstermekte. Öyle anlaşılıyor ki NATO genişlemesinin durdurulmaya çalışıldığı ki Ukrayna'nın NATO üyesi olması kısa ve orta vadede söz konusu bile değildi. Ama Ukrayna'nın NATO üyeliğinin gerçekleşmemesi ve NATO'nun 97 genişlemesi baz alınarak, yani Polonya, Macaristan, Çek Cumhuriyeti'ndeki NATO'nun uzun menzilli füzelerinin geri çekilmesi talep edildi Rusya tarafından. Bu talep karşılık görmedi elbette. İşte Ukrayna'nın NATO üyesi olmayacağı garanti edilmesi istendi. Bu talep de karşılık görmedi. Ve şu anda gördüğümüz şey Ukrayna'da bütün askeri üslerinin, havalimanlarının hedef alınarak demilitarizasyonu, yani silahsızlandırılması, silah yoluyla, güç kullanmak suretiyle ve savaş yoluyla gerçekleştirilmeye çalışılıyor. Gördüğümüz durum tam olarak bu. Uluslararası sistem açısından çok ilginç göstergeleri olacak. Çünkü gördüğünüz gibi hani barış düzenini, Birleşmiş Milletler sistemini yerle yeksan eden bu güç kullanımının durduracak herhangi bir örgüt ya da herhangi bir karşılığı yok. Yani şunu söylemeye çalışıyorum aslında. Elbette NATO bir savaş, savunma örgütü ve temel olarak araç kuvvet kullanımı. Ukrayna NATO üyesi olmadığı için NATO'nun bir dahli söz konusu olamaz. Bunun dışında devletler tekil olarak Ukrayna'ya askeri yardımda bulunabilir. Fakat bu da Rus ordusunun savaş kapasitesiyle ölçülemeyecek durumdadır. Peki ne yapılabilir? Yani uluslararası kamuoyunun, toplumun, uluslararası örgütlerin yapabileceği ne vardır? Görebildiğimiz zaten yapılabilen şey ekonomik yaptırımlar. Fakat ekonomik yaptırımlarla Rus dış politikasını durdurmak, değiştirmek söz konusu değil. O halde sistemik olarak, yani uluslararası bakımdan şöyle bir tartışmayla karşı karşıyayız. Bir süredir konuşulan Bazıları buna kutupsuz uluslararası sistem diyorlar ama hani çok kutuplu bir uluslararası sistem var. Çünkü gücün 2'den 3'ten fazla aktör arasında dağıldığını görüyoruz ve bu güçlerin tamamı liberal, demokratik değil. Yani öyle Francis Fukuyama'nın 1992'de söylediği tarihin sonu ve yeni liberal düzen değil. Tam tersi, biz aslında liberal olmayan, demokratik olmayan ve güç kullanımından kaçınmayan devletlerin normları ve hukuku yok sayarak tek taraflı hareket edebildiğini görüyoruz. Yeni normalin bu olması elbette son derece istikrarsız ve riskli bir sistemi beraberinde getirmektedir. Bunu söylemekle birlikte tabii şunu da ifade etmek lazım. Rusların da sık sık söylediği gibi biz Amerikan tek taraflılığını da gözlemledik ve yaşadık. Bu jenerasyon hepimiz bunu 2000'lerde Amerikan tek taraflılığını, yani Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra tek kutuplu düzende ABD hegemonyasının ulusal çıkarı gerektirdiğinde dış politikada neler yapabildiğini de gördük. Irak Savaşı bunun örneğidir. Hiçbir hukuk kuralına uymadan, Birleşmiş Milletler kararı olmaksızın tek yanlı bir güç kullanımı orada da görülmüştü. Dolayısıyla Rus dış politikasında hani Ukrayna krizinin küresel yansımaları bakımından büyük güçler ulusal çıkarları gereği zaman zaman hukuku ihlal edebilmektedir. Bunun kabulü sağlanmaya çalışılıyor ve gördüğümüz kadarıyla da şu ana kadar en azından uluslararası imaj Rusya için insan hakları ve demokrasiye saygı değil, büyük devletlerin ulusal çıkarları vardır, öncelikli çıkar alanları vardır ve bunların tanınması gerekir. Prestiji böyle konumlandırdığında, nitelendirdiğinde aslında uyguladığı siyasette buna uygun olmakta. Küresel olarak son belki söyleyeceğim şey şu: Rusya'ya yönelik, tabii Rus dış politikasına yönelik çokça eleştiri yapılabilir. Yapıyorum da. Ama mesela hep bir çifte okuma gerektiriyor bu. Rusya Kırım'ı ilhak ettiğinde ve işgal ettiğinde pek çok kişi işte Avrupa'da ilk kez sınırlar değişiyor dediğinde Ruslar demiştir ki hayır, Avrupa'da ikinci kez sınırlar değişiyor. Çünkü 2008'de önce Kosova Sırbistan'dan bağımsız oldu ve onun bağımsızlığı Avrupalı ülkeler tarafından hemen tanındı. O zaman Rusya Sırbistan'a destek vermişti ve bu süreci engellemeye çalışmıştı. Muvaffak olamamıştı. Dolayısıyla sistemde uluslararası alanda hani benim hep vurguladığım, biz uluslararası ilişkileri konuşurken uluslararası hukuk, siyasi tarih ve uluslararası ilişkiler teorilerini bilmek ve bu şekilde anlamaya, anlamlandırmaya çalışıyoruz. Ve fakat uluslararası hukuk, hukuki düzenlemeler nihayetinde devletleri aşan düzenlemeler ya da devletler üzerinde zorlayıcı düzenlemeler olamadığı için, olamadığında sistem, uluslararası sistem öngörülmesi zor, riskli ve bu nedenle de aslında küresel yansıması itibariyle Ukrayna krizinin en büyük risk, barındırdığı risk şudur: Ukrayna halkının, Ukrayna'nın geleceğini de aşacak şekilde devletlerin bundan sonra kendi güç projeksiyonları çerçevesinde nerede hangi tür riskli dış politika kararları alabileceğini öngörmemiz daha zor hale geliyor. Bu